Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Roblox hacklendi veya sunucular çöktü. Şimdi arkadaşlar son dakika gelişmesi aldım. Arkadaşlar Roblox düzeltilecekmiş yani. Çoğu kişi hesaplarını geri almaya başlamış. Bu arada saatler on altı on sekize elli altı geçiyor. Aman dur, kalemle çizemedim. Aa, benim kalemim de bozulmuş valla. Niye çizemiyorum? Allah Allah. Saatlerimiz on sekiz elli yedi, yani birkaç dakikaya açılabilir. Çünkü bazı hesaplarını geri almaya başlamış. Arkadaşlar ben de tam açılacak gibi oldu. Hatta böyle arkadaşlarım falan da gördüm ama açılmadı. Ben yine son bir kez daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar, yine deniyorum. Yine de açılmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar biri Y yazmış çünkü şey oldu. Ben bu arada yeniden hesaba girmeye çalıştım. Olmadı. Ben de bir gülücük atayım. <laughs> Ben de onu atıyorum. Böyle oluyor arkadaşlar. Yani dijitalden bile girsiniz hala yüklenmiyor arkadaşlar yani. Ben şu an sohbet amaçlı sizden YouTube'da görüşeceğim. Arkadaşlar sizin de teorilerinizi alacağım. Ne gibi şeyler düşünüyorsunuz? Bu arada on dokuz sıfıra az kaldı. Gördüğünüz gibi kimse de şu an yüklenmiyor. Roblox'u istiyorum. Ben de istiyorum. Aa, kalemim düzeldi. Hayret, kalemim düzeldi. Onda da atar. Seni bekliyoruz Roblox. Evet, eskisi gibi kalsın bir de. Bu güncelleme yüzünden çökecek kesin ya.
Well, after hours of Roblox being down,
Bakın bu da çekmiş arkadaşlar. Dur. Bu da güzel bir YouTuber'a benziyor. Abone oldum buna. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox hacklendi mi bakın.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube'un en gereksiz kanalı.
Boş İşler Bakanı. <laughs>
Efendim siyah oynatsa on K izlenir deyip on iki K izlenen videom olan Roblox kaldırıldı mı? Videosundaki birkaç yanlışımı sizin yorumlarınızla benim salak ana arkadaşlarımdan öğrendiklerimi düzelteceğim. Öncelikle Roblox hackerlar tarafından kodlarına sızıp bilgilerimizi alıp kapatılıp yapımcıları zora sokarak öldürülmedi. Roblox'un asıl katili aslında ta kendisiydi. Çok zeki ablanız ve çok zeki kankası sizin için birkaç bilgi daha buldum. Roblox bir güncelleme yapıyormuş ama ne hikmetse bu güncellemeyi yanlış yapmışlar ve ne hikmetse serverlar çökmüş ve ne hikmetse şu anda bu haldeyiz. Önceki Roblox'taki videoları şu anda en kısa sürede
O güncelleme yüzünden mahvolduk ya. Güncellemeniz batsın sizin. Özür dilerim küfür ettiğim için.
Roblox ama ne hikmet. Dediğim gibi Roblox yapımcıları şu anda bunu en kısa sürede düzeltmeye çalışıyorlar. Yani biraz hoşgörülü bulunmamız rica olunur. Ve hepimiz bu süre zarfında Roblox'suzluktan kafayı yedik. Bir iki saat sonra veya yarına bu sorunun düzeleceğini söylüyorlar. Hadi hayırlısı.
Ne yaptım ben, ne yaptım? Evde oturmuş kahvemi içiyordum.
Allah bu soruna arka sokaklar ömrü vermesin diyoruz. Çünkü verirse. Bugünlük bu kadardı. Video da buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bu çok komikmiş.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bu arada kanal ismi Boş İşler bakın.
YouTube'un kanalına tekrar hoş geldiniz. Efendim bugün çok önemli olmasa da önemli olan bir konuyu konuşacağız. Videoya geçelim efendim. Evet, biliyorsunuz ki Roblox'ta
Yarın olmaya ihtimali yüzde yüz alınmış. Arkadaşlar bazıları. Durun bir dakika, ben bir YouTube'a bir gireyim şuradan yeniden. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan Allah'tan konuşabiliyoruz. Yani iletişim aracımız var. Hayır. Yeni avatarlar gelecek. Ay Roblox açıyorum. Roblox açılma, gözünü seveyim. Acımızı büyütüyorsun Roblox, Allah aşkına ya. Ve ben o avatarları ve o avatarlar çok kötü yazacağım. Bu arada YouTube da biraz kötü. Ya da ben mi dokunuyorum öyle de oluyor acaba? Dikey tutmayayım o zaman. Dur yatay tutayım şunu. Dikey alışık değilim de arkadaşlar, ben genelde bunu yatay kullanıyorum. Çok kötü. Bunun yüzünden çöktü diyorlar arkadaşlar. Ama bu arkadaşımızın da teorisi güzelmiş gerçekten. Bu arada bu mister Jelibon da kendine ablanızda. Kardeşim niye kapattın hesabını? Seni çok özlüyor. Çok çok çok. Ay. Onda da açılacak gibi olmuş ve kapanmış. Bu da belirti arkadaşlar. Olsun, bu da güzel bir belirti yani. Çok güzel belirtileri var arkadaşlar yani açılmayla ilgili. Biz biraz daha bekleyeceğiz açılmasını arkadaşlar. Saatlerimiz on dokuz oldu. Neon Panda yazmış ki Sev Roblox.
Evet. Şimdi ben yeniden girmeye bir çalışacağım arkadaşlar ve bu sunucuların neden çöktüğünü veya Roblox'un neden hacklendiğini bulmaya çalışacağız. Bu sadece arkadaşlar yani sizde değil, herkeste olan bir sorun yani. Sadece Türkiye'de değil, her ülkede oluyor. Bilmem, belki uzaylı efendiler de oynuyorsa yani galakside bile çökmüş olabilir yani. Evet, yeniden girdim şifremi ve giriş yapmaya çalışıyorum fakat hala aynı hataya dönüyor. Ben ilk başta yanlış bir şifre girdiğimi sandım fakat haberleri görünce anladım ne olduğunu arkadaşlar. Yani Roblox çökmüş maalesef ki. Ben de bunun için Roblox düzelene kadar sizlere arkadaşlar Roblox dizisi çekmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi o diziler bak. Gördüğünüz gibi onlar duruyor burada. Bütün videolarımı ben buradan düzenliyorum arkadaşlar. Şu videoyu yayınlayacaktım ama okullar zaten açıldığı için ve geç olduğu için ve güzel yapamadığım için sildim. Burada kendi Nurella var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Buradan tüm videoları düzenleyebiliriz. Ve arkadaşlar bugün ben size Roblox'un nasıl yüklendiğiyle, nasıl böyle silindiğiyle ilgili bir şey, birkaç şey vereceğim. Aa, bu silinmiş. Dur bir dakika gidelim. Hangiymiş ya? Aa, bu bayağı da uzun videoymuş. yirmi iki falan. He, ben bu videoyu biliyorum. Allah'ım dur bir dakika. Bu videoyu da arkadaşlar yine oradan editleyeceğim. Kısa bir zamanda görünmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.